Türkiye'de geliştirilen ilk haberleşme uydusu. Sadece Türkiye'ye hizmet vermeyecek, Avrupa'nın büyük bölümü, Kuzey Afrika'da nüfusun yoğun olarak yer aldığı sahil şeridi diyebiliriz. Asya'da Hindistan ve Güneydoğu Asya'yı gene nüfusun çok yoğun olarak yer aldığı bölgeleri kapsayacak şekilde bir kapsam alanımız mevcut. TÜRKSAT altı A on beş yıl boyunca görev yapacak. Türkiye'de şimdiye kadar geliştirilen en büyük uydu. Şu anda da aslında dünyada bu konudaki öncü ülkelerden çok geride bir konumda değiliz. Hatta onları yakaladığımızı söyleyebiliriz.
Yanımda TÜRKSAT altı A'nın proje yöneticisi Levent Bey var.
Merhaba, şu anda TÜRKSAT altı A'nın test amaçlarıyla geliştirdiğimiz, yeterlilik test modeli olarak adlandırdığımız modelin önündeyiz. TÜRKSAT altı A şimdiye kadar Türkiye'de üretilen, geliştirilen, aslında tasarlanan da bir taraftan en büyük uydu. Burada tabii büyük oranda bir yerlilik de projenin başında hedeflenmişti. Bu hedefe uygun olarak da bu projeyi gerçekleştirmiş durumdayız. Bu test modeli olmakla birlikte aslında biz uçuş modelinde şu anda üretimini tamamladık. Testleri devam etmekte. Onun da yanına gideceğiz. Onunla da ilgili çekim size bilgi vereceğim. İsterseniz uyduya doğru yaklaşalım ve onun üzerinden konuşmamıza devam edelim.
Levent Hocam, uydunun kısaca teknik özelliklerinden bahseder misiniz?
Evet, uydu aslında Türkiye'de geliştirilen ilk haberleşme uydusu. Haberleşme uyduları dünyanın etrafında aslında hep aynı noktaya bakacak şekilde bir yörüngede konumlanıyorlar. Bu uydumuz da nihai olarak kırk iki derece doğu yörüngede görevini gerçekleştirecek. Uydumuzda toplam on altısı asıl, dördü yedek olmak üzere yirmi tane transponderımız, yani aktarıcı diye adlandırdığımız bu televizyon yayıncılığında da kullanılan alt sistemimiz var. Türkiye anteni, batı tarafı ve doğu tarafındaki anteni buradan görebiliriz. Buradaki aslında açılıyor yörüngede ve reflektör olarak görev görüyor. Sub reflektörler gene aslında dünyadan gelen sinyalleri alıp uydu içerisinde daha aşağı frekansları çevirip tekrar dünyaya göndermeye yarıyor. Bu sayede de biz evlerimizde televizyonlarımızı seyredebiliyoruz.
Hocam bir şey dediniz, dikkatimi çekti. Dünyanın hep aynı yerine bakacak değil mi? Yani tur atmıyor dünyanın çevresinde.
Evet, yani bu uydular aslında en önemli özellikleri de yaklaşık otuz altı bin kilometre irtifada yer alıyorlar ve ekvator düzleminde oldukları zaman bu irtifanın gereği dünya ile aynı hızda, yani şunu dünya diye düşünelim, doydumuz olsun. Dünya dönerken uydu da hep aynı noktaya bakacak şekilde dönüşünü yapmış oluyor. Bu sayede de aynı bölgelere yayın yapabiliyoruz.
Dünyada sadece Türkiye'ye mi hizmet verecek yoksa böyle kapsadığı başka ülkeler, coğrafyalar olacak?
Sadece Türkiye'ye hizmet vermeyecek. Bu Türkiye anteni Azerbaycan'da kapsayan aslında Türkiye odaklı bir anten ama diğer antenlerimiz hem doğuda hem batıda kapsama alanlarına sahip. Avrupa'nın büyük bölümü, Kuzey Afrika'da nüfusun yoğun olarak yer aldığı sahil şeridi diyebiliriz. Asya'da Hindistan ve Güneydoğu Asya'yı gene nüfusun çok yoğun olarak yer aldığı bölgeleri kapsayacak şekilde bir kapsama alanımız mevcut.
Geçtiğimiz aylarda I M C'yi gönderdik. Yörüngesine oturdu. I M C'nin TÜRKSAT altı A'dan farkı nedir acaba?
Şimdi TÜRKSAT altı A zaten söyledik. Türkiye'de şimdiye kadar geliştirilen en büyük uydu. Bir kere boyut olarak bayağı bir büyük. Yani dört Tonun üzerinde dört nokta iki ton yakıt dahil bir kütlemiz var. Bunun dışında tabii görevleri çok farklı. İ M C bir yer gözlem uydusu iken bu haberleşme uydusu. Burada aslında altı metre yaklaşık bir boydan bahsediyoruz. üç metreden fazla da bir genişliğimiz var. Bunun da aslında kütlenin dört nokta iki tonluk kütlenin büyük kısmı yakıt. Burada da bir fark var. Yani yörünge çok daha yukarı irtifada ama biz o yörüngeye aslında kendimiz gidiyoruz. Yani roket bizi yaklaşık üç yüz kilometre, yetmiş bin kilometrelik eliptik bir yörüngede bırakıyor. Üstelik ekvator düzleminde de yirmi bir derece eğimli bir düzlemde bırakıyor yaklaşık olarak. Biz oradan kendimiz uydu üzerinde yer alan itki sistemleri sayesinde hem kimyasal itki sistemimiz var hem elektrik sistemimiz var. E aslında bu yörünge transferini de kimyasal itki sistemiyle gerçekleştiriyoruz. Kendimiz ateşlemeler yaparak nihai olarak başta tabii elli dereceye geleceğiz. Orada bir takım testler gerçekleştireceğiz. Son olarak da kırk iki derecedeki yörüngemize yerleşeceğiz. E, bu aşamada yani kırk iki dereceye gelene kadar zaten yakıtın da büyük bölümünü harcıyoruz. Yani yaklaşık üçte ikilik kısmını harcamış oluyoruz ki yakıtın kendisi de bu dört nokta iki tonun gene üçte ikilik kısmına tekabül ediyor. Ondan sonra da yörüngede gene on beş yıl. Bu da tabii daha önceki uydularımızdan farklı. Oldukça uzun bir hizmet ömrü. Onu da gerçekleştirmeye yetecek bir yakıtımız uydumuzda mevcut. Orada da kalan yakıtı kullanarak görev boyunca o yörüngede kalmayı sağlıyoruz. Yani görev olarak farklı, yörünge olarak farklı, büyüklük olarak farklı, oldukça farklı diyebiliriz.
Ee, bir motorlarını gezelim mi?
Tabii gezelim.
Şu an uyduyu geziyoruz.
Şimdi isterseniz en büyük motorumuzdan başlayalım. Burada yer öte motor dediğimiz aslında dört yüz Newton'luk bize bir e, itki sağlayan ana motorumuz var. Bu aslında roketten, yani biz SpaceX'le Falcon dokuzla gideceğiz. Fırlatma aracından ayrıldıktan sonra buradaki motorumuzu ateşliyoruz ve aslında birkaç ateşlemeyle biz nihai yörüngemize ulaşmayı hedefliyoruz. Tabii bu motoru ateşlerken uydunun yönelimini de doğru şekilde kontrol etmek gerekiyor. O amaçla da bizim yardımcı motor dediğimiz motorlarımız var. Bunlardan on dört tane var. Bu test modeli olduğu için burada bir ekipmandan çok sayıda varsa genelde sadece bir tanesi gerçek ekipman olarak yer alıyor. Diğer ekipmanlar sadece onu kütlesel ve ısıl özelliklerini temsil edecek şekilde test modelinde yer almakta. Tabii sistem seviyesi oldukça ayrıntılı, aynı zamanda sistemi yoran testler gerçekleştiriyoruz. Bu model üzerindeki tüm testlerimiz zaten tamamlanmış durumda. Burada uydunun uzay ortamına, uzay koşullarına yeterliliğini zaten göstermiş durumdayız. Şu anda da uçacak olan model üzerinde gene testler gerçekleştiriyoruz ki oradaki amacımız sadece üretim kaynaklı bir hata varsa onları tespit etmeye yönelik.
Ee, şimdi asıl uydunun yanına gittik. Uzaya çıkacak olan bu, değil mi?
Evet, uzaya çıkacak olan uydu bu. Şu anda aslında daha önce tam konfigürasyon uyduyu getirmiştik. Ancak anten performans testlerimiz var. Onlar öncesinde güneş panellerinin sistemde yer almaması gerekiyor. Keza antenlerin gerçek konumlarında ancak ayrı bir yer destek ekipmanıyla o konumda tutulması gerekiyor. O yüzden antenleri ve daha doğrusu reflektörleri ve güneş panellerini uydudan ayırdık. Şu anda uydunun geri kalanını tam konfigürasyon olarak görüyorsunuz burada.
Üzerindeki itki motorlarından bahsetmiştiniz. Yani demek oluyor ki uyduyu biz hareket ettirebiliyoruz. Peki uzaydaki uzay çöplerinden nasıl kaçacak uydumuz?
Zarar görmemesi için?
Şimdi belli bir büyüklükteki uzay çöplerine karşı bir çarpışma uyarısı zaten önceden uydu operatörlerine iletiliyor. Onlar da zaten itki sistemi olduğu için bu çöplerden çarpışmaktan kaçınabiliyorlar. Yani ateşlemeler yapılarak uydunun yörüngesindeki ufak değişikliklerle çarpışma ihtimalini ortadan kaldırabiliyorlar. Ama tabii burada büyük bir uzay çöpünden bahsediyoruz. Çok ufak birkaç santimetrelik uzay çöpleri için böyle uyarılar gelmiyor. Bunlar için de aslında uydu operatörlerinin yapabileceği çok fazla bir şey yok. Bir de bunların dışında milimetrenin altında, milimetreden daha küçük, uzayda başıboş dolaşan mikrometeorit dediğimiz cisimler uydumuza çarpabilir. Bununla ilgili de aslında tasarımda düşündüğümüz uydudaki ekipmanların yedeklilikleri, yani uyduya bir noktadan bu çarptığında her ne kadar çok küçük olsa da hasar verebiliyor. Çünkü uydunun zaten kendi birkaç kilometre saniyede hızla hareket ediyor. Çarpan cisim de gene kilometre saniyede birkaç kilometre hızın üzerinde bir hızla çarptığı zaman ciddi ufaklığına rağmen ciddi hasarlar verebiliyor. Ama bu hasarlar da bölgesel oluyor. Yani sadece çarptığı alanda bir ekipman varsa ona zarar verebiliyor. Tabii uydudaki ekipmanları da yedekli olarak sistem tasarımında düşündüğümüzde farklı konumlara yerleştirdiğimiz için aslında uydumuzu bu tarz çarpışmalarda kaybetmemiş durumda oluyoruz.
Peki hazır konu uzay çöpüne gelmişken TÜRKSAT altı A ne kadar bir sürede görev yapacak acaba?
TÜRKSAT altı A on beş yıl boyunca görev yapacak. Tabii buna uygun olarak ekipmanlar tasarlandı. Gerekli yakıt uyduda bulunacak. on beş yılın sonunda bizim artık tabii o yörüngede kalmamamız gerekiyor. Orası değerli bir yörünge. Orada TürkSat tarafından işletilen başka uydular yer alacak ileride. O yüzden ayrıca tabii diğer uydulara çarpma riskinin de olmaması için bizim yakıtımız bitmeden başka bir yörüngeye, yani mezarlık yörünge dediğimiz yaklaşık üç yüz elli kilometre daha yukarıda olan başka bir yörüngeye gitmemiz gerekiyor. Bunu da sağlayacak kadar yakıt kaldıktan sonra biz on beş yılın sonuna gelmiş olacağız zaten. Son operasyonumuzda o mezarlık yörüngeye gidip tüm ekipmanları kapatmak şeklinde olacak.
Bu arada biz şu an TUSAŞ'tayız. Levent Hocam, TÜRKSAT altı A'nın paydaşları nelerdir acaba?
Şimdi projeyi TÜBİTAK Uzay olarak biz TUSAŞ, Aselsan ve C T E C'le beraber gerçekleştiriyoruz. Şu anda da TUSAŞ'ta Uydu Sistem Entegrasyon Test Merkezi'ndeyiz. Uyduda tabii birçok alt sistem var. Paydaşlarda örneğin Aselsan fayda yük tarafını geliştiriyor. C T E C telemetri, telekomut mesafe ölçüm alt sistemini geliştiriyor. TUSAŞ ısıl kontrol, kimyasal itki alt sistemi, uyduda tüm kablaj harness'ta olarak da adlandırdığımız alt sistem onlar tarafından geliştiriliyor. Ayrıca uydunun yapısı yapısal alt sistemde gene TUSAŞ tarafından geliştiriliyor. Biz de platform tarafında yer alan diğer ekipmanlar ve aslında alt sistemler, bunlar TÜBİTAK Uzay tarafından geliştiriliyor. Burada uydunun uçuş bilgisayarı, güç alt sistemi, uydudaki diğer ekipmanlarla iletişimi sağlayan arayüz ekipmanlarını, keza uydudaki Yönelimi, yani uydunun dünyada nereye bakacağını kontrol eden yörünge yönelim kontrol alt sistemini gene TÜBİTAK Uzay tarafından biz geliştirdik ve gerçekleştirmiş durumdayız. Uydudaki yerlilik oranı oldukça yüksek. Yani kırk üç çeşit elektronik ekipman var örneğin. Bunların yarısından fazlası yirmi üç çeşit olarak konuşuyorum sadece. Yerli olarak geliştirilmiş durumda ki donanım tarafında durum böyleyken diğer taraflarda daha da yüksek. Sistem tasarımı, entegrasyon, sistem testleri tamamen yerli. Tüm yazılımlar hem uzay kesimindeki hem yer kesimindeki yazılımlar yerli olarak geliştirilmiş durumda. Yani tüm bunları hepsini birden dikkate aldığımızda rahatlıkla yüzde seksen üzerinde bir yerlilikten de söz edebiliriz.
Bu videoyu izleyen gençler elbette ki heveslenecektir. Kariyer hedefleri olarak uydu teknolojilerinde çalışmak isteyeceklerdir. Bu gençlere neler tavsiye etmek istersiniz?
Şimdi yirmi beş yıl önceye gidersek aslında Türkiye'de uzay tarafında çok da bir çalışma yoktu. Biz biraz geç başladık ama büyük adımlarla ilerledik. Şu anda da aslında dünyada bu konudaki öncü ülkelerden çok geride bir konumda değiliz. Hatta onları yakaladığımızı söyleyebiliriz. Gençler de aslında günümüzde oldukça şanslı. Bilgiye çok kolay erişiyorlar. Kendileri uzayla ilgili Türkiye'de birçok, hatta lise seviyesinden başlayarak yarışma, konferans, işte teknolojik festivaller, bunlara katılım imkanları mevcut. Biz TÜBİTAK Uzay olarak da aslında daha üniversite aşamasında yarı zamanlı olarak gençleri kendi bünyemize katıp ilerideki projeler için tecrübe kazanmalarını sağlıyoruz. Burada tabii uzay olunca konu biraz meşakkat gerektiren, aslında yılmamak gerektiren, hem iyi odaklanmak gerektiren hem de bir sorun çıktığında da kolayca vazgeçmemek gerektiren bir alan uzay alanı. Bu sebeple gençlere benim de tavsiyem, tabii ki sorunlarla karşılaşabilirler. Biz de çok karşılaştık ama mühim olan burada bizim bunları kendimizde çözebilecek gücü görmemiz ve bu konuda artık kendimize güvenmemizdir. Şu anda da bir sorun çıktığında biz artık biliyoruz ki biz bunları çözebiliyoruz. Gençlere de benim tavsiyem gene aynı şekilde yılmadan, hedeflerine odaklanarak sıkı çalışmaları elbette. Bizler de hani bu konuda TÜBİTAK bünyesinde zaten küçüklü büyüklü projeler oluyor. Bundan sonra Türkiye'de de uzay alanında biliyoruz ki hem küçük hem büyük birçok proje olacak. Bunlarla çalışma imkanları kazanacaklarına eminiz.
Teşekkür ederiz. Bir tavsiye de biz verelim. Bilim Genç YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bizim e, Türkiye'de gitmediğimiz askeri üs, gizli proje kalmadı hocam. Biz diyorum çünkü bizimle beraber takipçilerimiz de bu imkanları görme fırsatı buluyorlar. Aşağıdan abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.